Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görev yapamazsan çarktan çıkan kostümü satın alırsın serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi artık sadece yüz doksan altı tane kostümümüz olduğu için geriye on iki tane eksik kostümümüz kaldı. Bu bölümde yine sizin verdiğiniz görevleri yaparak bu kostümleri satın alacağım veyahut da satın almayacağım. Çark da bunu belirlemiş olacak. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videonun başında sizlerden üç bin like bekliyorum. Bak her bölümde iki bin like'a geçiyoruz. En çok iki bin sekiz yüz geldi. Bir üç bini geçemedik. üç bin yapalım bu bölümde. Ve kanalı izlemekten keyif alıyorsanız abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve son olarak da içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve geliyorum ilk görevime. İlk görevimiz abi hesaplaşmaya gir. Crow'un yavaşlatan aksesuarıyla dört kişiyi yavaşlatamazsan çarkı çevir, aynı kişilerde yapamazsın demiş. Hocam yavaşlatan aksesuarı seçiyorum. Seçtikten sonra artı biri de seçiyorum. dört tane olursa tabii ki daha iyi olur. Görevimiz kısaca dört farklı kişiyi yavaşlatmak. Hocam insanlar birbirini öldürmeden benim onları serisinden yakalayıp hemen yavaşlatmam lazım. Çok da kolay bir görev olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü ultim ultim olmadığı için beni rahat bir şekilde hocam kesebilirler. Ben hemen şöyle bir o Bibi'yi yavaşlattım arkadaşlar. Bibi'yi yavaşlattıktan sonra ben buradan bir gitmek istiyorum. Ya burada durmamın çok bir manası yok. Benim farklı insanları yavaşlatmam lazım hocam. Hocam farklı insanlar. Hemen şöyle yap. Bastım bu arada, bastım. Yani aksesuar yedi arkadaşlar. Aksesuarım azaldığı için o da yavaşladı ama yavaşlar yavaşlamaz ölmüş oldu. Öyle bir durum var. Şimdi iki kişi gitti bile, tamam. iki taneyi yaptık. Bana üç ve dört de lazım. Serisinden üçü ve dördü de istiyorum. Buraya gaz geliyor bu arada. O yüzden şuna vursam daha mantıklı hocam. Onu zaten gaz kırar. Dayım gelme be. Seni de yavaşlattım. Seni de yavaşlattım. Tamam abi. Bak sana o yükü saldım. Bak sana o yükü saldım. Gerçekten şu an aç gözlülük yapıyorsun. Git yükü al. İnanılmaz hocam. Gerçekten inanılmaz. Hiç yakıştıramadım senin gibi delikanlı bir adama. Buradan ne yapıyor oğlum bu? Niye o yükü almadı peki? Ulan ben alsaydım keşke birader. Sen kafayı sıyırmışsın. Yükü niye sattın? Heba ettin yükü. Yükü heba ettin. Bir yerden kit çıkabilir bu arada arkadaşlar. Oyunda kit var. Bu adam bizim peşimizi bırakmayacak muhtemelen. Çünkü o yukarıdaki yükleri aldığım için. Herif dellendi ya. Çocuk dellendi yemin ediyorum. Oğlum bırak lan, üç tane kişiyi vurdum. Bir kişiye daha vurup yavaşlatacağım. Başka bir şey istemiyorum. Aa manyağa bak, salmıyor ya beni. Gerçekten manyak arkadaşlar. Aha. Tamam yavaşlattım. Oh be, görev bitti. Vallahi bak şu manyak yüzünden kaybedecektik oyunu. Ucundan döndük arkadaşlar. dört taneyi yapmayı başardım. Geldik ikinci görevimize. İkinci görevimizde abi tek hesaplaşmaya gir. İlk gördüğün adam ilk dörde girmek zorunda. Eğer adam ilk dörde giremezse çarkı çevir demiş. Hani görev resmen saatli bomba. Adamın korumalığını yapmak zorundayım. Adamla direkt teaming de yapmaya çalışacağım. Artık ilk kimi görürüz bilmiyorum. Ben zıplayan bir karakter almak istiyorum. Angelo ile birlikte oynayacağım. Hem suyun üstünden gidelim hem de suyun üstünden gitmenin... Oğlum bir şey diyeceğim. Direkt zaten görüyorum ki kim o? O da Angelo mu Allah aşkına? Yukarıdaki Angelo mu arkadaşlar? Göremiyorum. Oğlum Angelo o da.
Kardeşim aa bir dakika map değişti lan. Oğlum saat on bir. Ana tam videoyu on birde çekmeye başlamışım. İkinci görevde arkadaşlar bir anda görmüş olduğunuz gibi map'imiz değişti. Kardeşim Onur seni bir kesmemiz lazım. Bak şu Angelo'yu gördük biz. Bu Angelo'nun birinci olması lazım. Angelo'cum gel. Hayır. Şş, alo adam ilk dörde girecek lan. O adam ilk dörde girecek kardeşim. Bu bana inşallah sıkmaz bak. Beni satarsa da büyük bir problem. Bak kardeşim neler yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun ya? Şu klonu bir alabilir miyiz? Canını doldurmuyor. Kafayı yiyeceğim ya. Herif ölecek ya. Hiç dikkat etmiyor ya. Gerçekten hiç hiç dikkat etmiyor. Oğlum bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun kardeşim? Agamız dedik, bağrımıza bastık. Canı biraz bir doldurayım ben. O Leon bizim başımızın bir tık belası oldu gibi arkadaşlar. İlk dörde sokmam lazım benim bu adamı. Canı da yine bak. Aha. Ay kardeşim git sen al artık. Her şeyi ben aldım yeter. Bir tane de sen al. Sen ilk dörde gireceksin. Benim çok da bir yük kasılmama gerek yok. Ee, Lowry'yi keşke vurabilseydim. <laughs> Keşke vurabilseydim. Neyse. Neyse hocam. Bak aksesuarlarını da çok harcadın. Daha fazla aksesuar harcama, sen ilk dörde gireceksin daha. Burada Mortis mi vardı ya? Oğlum ne kadar iğrenç sıktık. Neredesin biraderim? O pusuyor orada. Neyse yapacak bir şey yok. Aa ulan teaming yok. Teaming yok. Bravo çocuklar size. Şöyle serisi. Aa ulan ben kesmeden Miko çıktı ki piyasaya. Miko'ya bir selamünaleyküm o zaman. Miko'ya selamünaleyküm. Miko öldün mü? Miko'yu kes. Miko'yu kes. Miko da gitti ve adamı ilk dörde sokmayı başardık. İşte bu. Bu da kolay oldu lan. ikide iki gittim. Bugün sağlam gidiyorum. Adamcığı bir de birinci. Oğlum bütün mermileri yedi ki herif yani. Öldü ki o. Ölmedi mi o? Bence o öldü yani. Aa bak öldü. Tamam neyse tam olarak dördüncü yaptık arkadaşlar. Challenge başarılı. Hiç sıkıntı yok. Kardeşim Mortis ne ya? Birader Mortis ne ya? Yakışıyor mu senin gibi bir adama? Şöyle bir zıplıyorum hemen. Hemen zıpladıktan sonra geri. Bak şimdi bak şöyle. Şuradan. Oy yemedi. Yemedi. Öldük o zaman. dokuz yüklü Mortis'e ben nasıl nişan alayım da vurayım? Herif bir de bütün canını da doldu. Oo yedi lan mermiyi. Şöyle. Oo zıplayamadık. Neyse görev başarılı yine arkadaşlar. Sıkıntı yok. Üçüncü görevimize geldim. Üçüncü görevimiz arkadaş listende en altta olan kişinin en sevdiği karakterle tek hesaplaşma modunda enderliği gizemlinin altında olan iki karakter kes demiş. Yani hocam farklı görevler dedim de bu da yani böyle kulağı şöyle tutmak gibi bir şey. İlginç bir görev olmuş gerçekten. Bunu da ben yine almak istedim. En altta İsmail B S var. İsmail B S'nin en sevdiği savaşçı Leon karakteri. Leon'la birlikte tek hesaplaşmaya girdim. Bitti mi? Bitmedi. İki kişiyi de kesmem lazım. En az iki tane kill almam lazım. Bakalım yani. Hocam ben Mac falan gördüm. Leon gördüm. Millet deli gibi efsanevi almış. Nasıl olacak bu iş? Kardeşim selamünaleyküm. Al onu. Al onu. Hocam dokuz yüz kupadayız bu arada. Yine biliyorsunuz dokuz yüz kupadaki muhabbetleri zaten. Anlatmama çok da bir gerek var mı bilmiyorum. Herkes hocam böyle Beyblade'i Beyblade modu açıyor da. Oğlum hiç kimse mi oynamıyor gerçekten ya? Gerçekten sıfır mı ya? Gerçekten sıfır mı be? Kardeşim selamünaleyküm. Herkes dönüyor arkadaşlar. Oğlum ne vuruyorsun? Alo.
Benim canımı azaltmayın lan. Benim canımı azaltmayın. Canımı da sıkmayın. iki kill almam lazım. Nasıl bu kadar dönülüyorken alacağım onu da pek bilmiyorum. Kral Pro. At ultiye. Adamsın kardeşim. Adamsın. Seri bir ulti versin. Aa zıpladı. Ben bunu kestim. İlk kill hayırlı olsun hocam. İlk kill hayırlı olsun. Şöyle bir ultimi bastım. Şöyle bir klonumu attım. Ee, bu en kötü zıplar ya. Selamünaleyküm. Zıplama. Oy, ikinci kill de geldi. Görev yine tamam. Ben üçte üç gidiyorum. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hani bu saatten sonra kesebilirsiniz ama bir de bir kalleşlik yaparak bir birinci olmaya çalışacağım. Angelom selamünaleyküm. Az önce arkadaşını kestim ama bak şimdi hemen bana dönüyorsun ha. Sen de var ya nasıl bir adamsın ya. Hemen sattım ben onu be biraderim. Şöyle bir, şöyle bir selamünaleyküm, bunu da kestim. Bu arada üç kill alındı ve üçünü de ben aldım. Bu arada üçü de gizemlinin altındaydı. Bak görevi yaptım, bu saatten sonra herkese dalacağım zaten. Hocam şöyle bir hiper basıp bak o meklerden şöyle bir tanesini bir seri yere düşürüp, tamam mı? Yere düşürdükten sonra şöyle ne oldu? Hani mektiniz oğlum? Hani hepiniz mektiniz? Milletin içinden geçecektiniz. He? Hani hepiniz mektiniz, milletin içinden geçecektiniz? Ya nasıl bozdum oyununuzu abicim? Nasıl bozdum oyununuzu? Kardeşim tamam şöyle bir dur oğlum. Ya ne satıyorsun, hemen bir ulti alayım canımı doldurayım dedim ya. Meg'lerin oyununu bozdum ya, çok hoşuma gitti. Ortada üç tane Meg herkese kafa tutuyorlardı. Görevimi de tamamladım. Teaming'i de yok ettim. Kendim de teaming yaptım. dokuz yüz ellileri böyle çok garip yani. Sıradaki görevimize geldik. Sıradaki görevimizde Piper'da oto basarak ilk dörde giremezsen çarkı çevir demiş. Hocam naneyi yedik galiba. Piper çünkü dokuz yüz kupada falan arkadaşlar. Yine ben kutuya eğim alabilirim herhalde. Kutuya eğim alabileceğimi düşünüyorum. İnsanlara karşı oto basacağız. Yani sanırım arkadaşlar bu görev artık başarısız olacak. Oğlum burada kutu yok. Alo, kutu nerede? Kutu yok hiçbir yerde. Selamünaleyküm. Şuna ben bir vurayım. Şuna vurdum hocam. Oğlum aa, dur ona oto basmam lazım. Bir saniye şöyle eğimi bir bırakmam lazım. Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Sen benim yükümü niye çaldın? Oğlum sen nereye gidiyorsun Angelo? Angelo, Angelo, Angelo. Bizim Angelo gitti arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ben si- evet arkadaşlar gal Oo. Oo, bana ilk dönen adam beni direkt sattı bu arada. Yani üç görevdir yapıyorduk zaten, artık bir, bir şeylerin olması gerekiyordu. Patladık artık yani. O zaman artık ne vakti? Çark vakti. Dördüncü görev başarısız arkadaşlar. Çok güzel bir başlangıç yapmıştık ama ve lakin artık başarısızlığımız da oldu ve evet ilk kostümümüz Haydut Crow oluyor arkadaşlar. Haydut Crow'u satın alacağım. Şimdi Haydut Crow'u satın almak için görmüş olduğunuz gibi beş bin mücevhere ihtiyacım var arkadaşlar ama iki bin yüz yetmiş yedi mücevherim var. Supercell Store'da üç bin mücevherlik bir teklif var arkadaşlar. Bu teklifi satın alacağım. Satın almadan önce de tabii ki yine buraya daha slorien yazıp kendimi destekliyorum. Ödememi de yaptım bakalım. Mücevher paketimiz buradan gelmiş oldu. beş bin mücevhere ulaştım ve tabii ki artık Haydut Crow'u da buradan satın alabiliriz arkadaşlar. Felaket çetesinin bir üyesi kendisi ve toplamda yüz doksan yedi tane destansı kostümüm oldu. Sıradaki görevimiz yine çok ilginç bir görev arkadaşlar. Bir kişinin maçını izle. O kişi iki kill alamazsa çarkı çevir demiş. Bak Yiğit şu an eşleştirmede. Yiğit'in maçını bir izleyebilir. Oğlum Yiğit nereye kayboldun? Tamam, Yiğit şu anda savaşa girdi. Bakalım Yiğit acaba iki tane kill alabilmeyi başarabilecek mi? Yiğit bana çarkımı çevirtecek yoksa kardeşim beni kurtaracak mı? Onu da göreceğiz. Güzel bir karakterle oynuyor hocam. Ama Miko'ya... Yiğit ne yaptın? Yiğit! Suyun üstüne gitsene Yiğit. Neden öldün Yiğit? Böyle bir başlangıç yok Yiğit. Ne yaptın bana? Yiğit konuşuyordum daha, anlatıyordum daha bitmedi Yiğit ama. Yiğit daha bitmedi ama. Yiğit yaktı bizi arkadaşlar. Ya ben bu kadar hızlı bir bölüm gerçekten hiç ama hiç beklemiyordum. İlk üç görevi Allah'tan yaptım dedim yani. Şu iki görevin durumunu görüyorsunuz. Zortladık. Ama arkadaşlar ben bu işten gerçekten hiçbir şey anlamadım. Haydut Grove'u zaten on beş yirmi saniye önce satın almıştık. Tekrardan ben yine buraya gelmiş oldum. Ve Haydut Grove'u da çıkardım. Hocam deniz anası mı? Değil. Deniz anası değil. Ya şu elmaslı gelmese, bir bölümde elmaslı gelmese yani bir tarafları patlar şişer gerçekten. Yiğit yaktın çıramı Yiğit. Ne yaptın bana Yiğit? Yani resmen on beş saniyede on saniye içerisinde bana yüz elli elmas harcatmış oldu. Challenge'e veren mi beni yaktı? Yiğit mi beni yaktı? Yoksa ikisi bir olup ikisi birden mi beni yaktı? Ya ben anlamadım bu işi gerçekten. Bu arada videoda söylemeyi unuttum. Bu videoları bayağı bir izliyorsunuz zaten. Şu anda izliyorsunuzdur. Şimdiden hepinize kalp yapıyorum buradan. Geçen bölümde sizlerden fazlasıyla challenge istemiştim. yedi yüz tane yorum geldi arkadaşlar. Yorum atan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Hatta videoyu çekmişken belki sekiz yüz yorum bile olmuştur. Bilmiyorum. Çok sağ olun. Ve geldim artık son görevime. Abi Frank ile kimseye vurmadan bir ulti doldur, yapamazsan çarkı çevir demiş. Şimdi hocam sağlıkla alakalı yıldız gücünü aldım. Kalkanımı aldım. Tamam, şu aksesuarla dondurursalar kaçarız falan filan. Tamam güzel, her şeyi aldık. İlk üç görevi yaptıktan sonra son üç görevi de yapamazsam beni bir tık üzebilir. Şimdi bana uzakçı karakter lazım. O uzakçı karakter bana ateş ediyorken ben ona ateş etmeden bir şekilde takılmam lazım. Şimdi bana vursana. Bana bir vursana. Şöyle bir A F K taklidi bir ufak. Vur kanka bana. Bana vur kanka. Bana vurman lazım artık. Ben yük kasılabiliyor muyum? Tamam, yük kasılabiliyorum arkadaşlar. Yani ona dair bir şey dememiş bana. Hocam bu bana ateş etmiyor be. Ya bir de ultisini kastı. Ne, ne, nasıl bir adamsın sen ya? Vur bana, vur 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 vur. Hocam bir saniye. Bazdan bir tık uzaklaşmak istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bak o baz. Ha, tamam. Şimdi bir saniye hocam. Çok saçma bir arada kaldım ben arkadaşlar. Benim o ultiyi doldurmam lazım. Bana biraz daha vursana biraderim. Biraderim, biraderim için. Bunun ulti doldurma işini zorlaştırdılar mı arkadaşlar? Ben dünyanın hasarını yedim bu arada ya. Benim ultimin daha yarısı doldu anca. Kardeşim sen de vur bana. Bir saniye, o geliyor ama. O geliyor işte, o geliyor. Herkesin arasında kaldık. Ben bu işten bir şey anlayamadım. Ateş de edemiyorum. Ulti dol. Ulti doluyor arkadaşlar. Ulti doluyor. Bir saniye, bir saniye.
Oley be! Ultiyi bir kere doldurduk, tamam. Arkadaşlar şu andan itibaren öyle de biliriz yani. Kimseye vurmadan ultimi doldurdum. Kes kardeşim beni yani. Çok da umurumda değil yani hocam. Görev tamam yani. İşlem tamam. Videonun sonunda da şu Brawl Pass'ten ödüllerimizi toplamak istedim arkadaşlar. Bakalım star hediyelerinden zart zurt bir şeyler gelecek mi? Şöyle elmas da tabii ki önemli. Kostüm satın alıp duruyoruz çünkü zaten biliyorsunuz. Süper Ender'den hocam güzel mücevher geldi. Bana mücevher çok lazım. E, ama bir tane bir destansı gizemli patlatırsan bizim için inanılmaz tatlı olur biliyor musun? Mücevher verdi. Şöyle yine Ender maalesef. Oyuncu simgesi, bir star hediyesi daha, yine Ender. Maşallah ne kadar şanslıyım ya. Şans resmen akıyor. Deniz anası sendileri e, almıyorum şu anda arkadaşlar. Çarktan çıkarsa onları da alırız bir ara. Son olarak efsanevi star hediyesi. Buradan mücevher gelirse güzel olur yani. Oo çok güzel. Bana mücevher lazım zaten. Son duruma baktığımız zaman da destansı kostümlerde iki yüz sekiz tane kostümün yüz doksan sekiz tanesi artık var ve bunların üç tanesi de deniz anası sende arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani neredeyse artık yolun sonuna geldik diyebiliriz hesapta. Bence gayet güzel bir hale büründü artık hesabımız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.